İklim değişikliği denince akla her ne kadar sıcaklık artışı gelse de aslında durum bunun çok daha ötesinde birçok dinamiği yansıtıyor. Şiddet ve sıklığı her geçen gün artan seller, kasırgalar, aşırı yangınlar, aşırı yağışlar, yangınlar, hortumlar, don olayları. Bir yanda kuraklık ve çölleşme, diğer yanda buzulların erimesi. İklimlerin olması gereken doğasının dışında reaksiyon verdiğinin farkına varmayan yoktur aramızda. Önlemler alınmaz, kararlılıkla uygulanmazsa kişi özelinde ve birçok sektörde kaçınılmaz tahribatlar yaşanacağı oldukça açıktır. Çevresel değişiklikler ekonomik kayıplara, sosyal, biyolojik ve psikolojik etkilere maruz kalınmasına neden olmakta. Birçok sektörü birçok tahribat beklemekte. Özellikle bölgemiz için turizm ve tarım bu sektörün başında yer almakta. Dolayısıyla durumun multidisipliner bir yapıya sahip olduğu ve her sektörü, her bireyi ilgilendirdiği çok açık. Her bir kurumun kendi ayak izlerini nötralize etmesi, bunun için kendi kütlesi içinde karbon ayak izinin azaltımına yönelik herhangi bir hareket kabiliyeti yoksa, çevre dostu teknolojiler, yenilikler ekleyerek kendi çözümünü bulması gerek. Bu yüzden iklim değişikliğiyle mücadelede önlemler almak, azaltım ve uyum stratejileri belirlemek sadece bir belediyenin tek başına yapabileceği bir şey değildir. Birlik ve beraberlik içinde ortak paydada buluşana kadar burada bulunan herkesin tek bir yürek olarak ortak amaç taşımamız ile mümkün olacaktır. Bir şehirde karbon emisyonuna sebep olan da, çare bulacak olan da tek bir kurum veya kuruluş olamaz. Sürdürülebilecek bir dünya için verilen mücadele ya hep birlikte kazanılacak ya da hep birlikte kaybedilecek. Biz uzun soluklu bir işin başındayız. İklim Kanunu henüz yayınlanmamış olsa da tehlikenin ve küresel ölçekteki durumların farkındayız. Bu yüzden Fethiye Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü olarak ekip arkadaşlarımla birlikte performansımızın üstünde bir ciddiyet ve çalışkanlıkla hem kurumsal ölçekte Fethiye Belediyesi'nin hem de Fethiye ilçe sınırları ölçeğinde sera gazı kaynaklarının belirlenmesi ve salımların hesaplanması gibi birçok çalışmayı geride bıraktık. Belediye ölçeğinde yaptığımız çalışmalar kapsamında binalarımızda ve saha faaliyetlerimiz sonucu tüketilen yakıt, elektrik, su gibi sarf miktarlarından tutun da klimaların soğutucu gaz kaynaklı sera gazı emisyonlarına, personel iş seyahatleriyle gidiş geliş kaynaklı emisyonlara, araçların kat ettiği mesafe dolayısıyla oluşan emisyonlara kadar birçok veriyi toplayarak sera gazı emisyonu envanter raporunu tamamlamak üzereyiz. İlk çalıştayımızı belediye bünyesindeki ilgili müdürlüklerle gerçekleştirerek karbon salım değerlerine ölçülebilir bir nitelik kazandırdık. Ölçebilirsek biliriz, bilirsek yönetebiliriz.
Gelecek için yapılabilecekleri ortaya koyabilir, eylemlere dönüştürebiliriz. Kent ölçeğinde yaptığımız çalışmalarda ise tarımsal faaliyetlerde kullanılan azot içerikli gübre kaynaklı emisyonlardan hayvan cinslerine, arıtma ve düzenli depolama tesislerinin gerekli verilerine, karayolu ulaşımından deniz yolu ulaşımı verilerine, ilçede yıl boyu tüketilen toplam akaryakıt miktarındaki salıma, elektrik sarfiyatlarına, konaklama kapasitesi ve sayısına, sahip olunan yutak alan istatistiklerine kadar olabildiğince kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdik. Mevzuata baktığımızda henüz ciddi anlamda herhangi bir zorunluluğumuz bulunmamasına rağmen Fethiye Belediyesi olarak bir an önce ilçemizin dirençlilik kazanması gereken noktaların tespiti için adımlarımızı hızlandırdık. Bu çalışma sonrasında ortaya çıkacak eylemlerin sektörlere göre uygulanabilirliğinin olabildiğince gerçekçi olmasını sağlayacak şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizler hayata geçirdiğimiz ve geçirmeyi planladığımız her bir çalışmada geleceği düşünerek hareket eden, kendi ölçeğimizde öncü olmaya çalışan bir yerel yönetimiz.